Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun yapmış olduğu açıklamayla beraber Fenerbahçe Galatasaray maçına Slavko Vincic görevlendirdi. Bu hakem Şampiyonlar Ligi'nde final yönetmiş önemli bir hakemdir. Hiç kimse kalitesini tartışamaz. Dünyanın en iyi hakemlerinden bir tanesidir. Zaten Dünya Kupası'nda, Şampiyonlar Ligi'nde, dünyanın çeşitli yerlerinde önemli görevlendirmeler yapmış bir hakemdir zaten kendisinin kariyerine baktığınızda. Böyle bir hakemi Galatasaray istemiyor. Neden istemiyor? Maribor'da doğduğu için. Ya Maribor'da doğmuş da Maribor Spor Kulübü'nün şimdi Acun Ilıcalı almış. İşte o yüzden de Acun'un adamıymış. Olaya bak ya. Ya böyle bir olay olabilir mi? Sen Galatasaray'sın. Galatasaray'ı hareket etmek zorundasın. Sen diyeceksin ki biz Galatasaray'ız. Biz taraftarımızın önünde Fenerbahçe'yi yeneceğiz ve şampiyon olacağız. Hangi hakem olursa olsun. Kim olursa olsun. Okan Buruk bu konuda yani gerçekten kim olursa olsun dedi. Biz yeneceğiz dedi. Ancak Galatasaray Spor Kulübü'nün yapmış olduğu açıklamalar zannedersiniz Türk hakemi istiyor. Aslında olayın akışına bakarsanız Galatasaray Spor Kulübü Türk hakemleri de daha fazla istiyordu. Çünkü Türk Telekom Arena'da taraftarın baskısıyla Galatasaraylı oyuncular kendilerini bir anda yere attıkları zaman bir anda ne yapıyorlar? Faul çalıyorlar. Mesela geçen seneki Türk Telekom Arena'daki maçta Fred'e faul yapılmamıştı ve devamında gol atmıştı. Gol tertemiz goldü. Kime sorsanız tertemiz goldü. Djiku'nun pozisyonunda kırmızı kart yoktu. Kırmızı kart verildi. Bir anda Fenerbahçe belki de o maçta kaybedebilirdi. Yani ülkemizde yabancı hakemler bu tarzda olaylardan kesinlikle etkilenmezler. Ne görürler sonuç alırlar. O yüzden yabancı hakem uygulaması yerinde bir durumdur. Hatta ilk maçta da uygulanması gerekirdi. Evet, bazıları diyorlar ilk maçta neden olmadı? Evet, ilk maçta da olması lazım. Bu maçta da olması kesinlikle lazım. Çünkü bu maçta şampiyon belirlenecek. Galatasaray yönetiminin ben kesinlikle bu tip duruma karşılık daha sağlam olmasını beklerdim.